İl belediye başkanı sadece kendi sınırları içerisinde hareket eder. Bu otelin olduğu yer mücavir alanda değildir, dışarıda bir köy içindedir ve o köy il özel idaresinin sınırları içerisindedir. Bolu Belediye Başkanı orada bakkal dükkanı bile mühürleyemez. Yani bırakın bir turistik tesisi, bakkal dükkanı bile mühürleyemez. Böyle bir mühürleme yetkisi yoktur. Çünkü kendi sınırları dışındadır. Ama burası bir büyükşehir belediyesi olsa idi, Büyükşehir Belediye Başkanı Bolu'nun her noktasında çok rahat işlem yapabilirdi. Bir önce onun altını çizelim. İki, az önce sevgili Fatih'in de okuduğu gibi turizm belgeli işletmelerin denetimi Turizm Bakanlığı'na aittir. Bakın, turizm belgeli işletmelerin denetimi Turizm Bakanlığı'na aittir. Turizm Bakanlığı bu denetim yetkisini ilgili birimler aracılığıyla yürütebilir. Mesela orada bir yangın denetimiyle ilgili bir ihtiyaç var ise bunu Bolu Belediyesi'nden ya da bir başka belediyeden isteyebilir. Çevreyle ilgili Çevre İl Müdürlüğü'nden, işte ilgili işte tarımla ilgili ise Tarım İl Müdürlüğü'nden bunu isteyebilir.
Gıda Tarım İl Müdürlüğü'nden, Sağlık İl Müdürlüğü'nden.
Bu belgeler Turizm Bakanlığı'nda toplandıktan sonra bunu esas kabul ederek işletme ruhsatı verir. Belediyeler sadece ve sadece inşaat ruhsatı, yani yapım ruhsatı verir ve bu otelde il belediyesinin ve mücavir alan dışında olduğu için, belediye sınırları dışında olduğu için inşaat ruhsatını il özel idaresi vermiş.
Evet.
İl özel idaresinin sınırları içinde olduğu için.
O inşaat ama bu şey eğer
Yapı ruhsatı.
İnşaat.
Bak ona geleceğim.
itfaiye tamam ama itfaiye raporu belgesi eksik varsa küçük
Yangında yangına gelmedi yani.
Ha ona geleceğim.
şehirde olsa Şamil abi belediye orayı mühürleyebilir.
Müsaade edersen anlatıyorum sevgili Cem.
Evrağı eksikse. Çalıştırmaz sınırlar içinde.
Şöyle bir şey.
Hayır. Yetki sınırının dışında
Hayır.
Belediyenin, bakın şöyle, belediye hiçbir şey yapamaz.
diyerek dava açıyor bölge idare mahkemelerine.
Ya hayır, ruhsatı kendi verdiği ruhsat yoksa.
İl özel idaresi şöyle.
Bilmediğim bunlar işte senin
Abi bir
Abi yapma.
Cem.
saniye ya, dinle bir şey
Kendi
Yani çok ısrarcı
anlatıyorum.
ruhsatı varsa vermez.
oluyorsun.
İl özel idaresi, sevgili Nazif abi.
Öyle bir şey yok. Evet.
Ya şu cümlemi tamamen, ben yarım saattir sizi dinliyorum.
Yani evet, Şamil abi gerçekten de yarım saat dinliyor ve lütfen.
Bir Allah rızası için. Yani şunu söylüyorum.
Evet.
Yapım ruhsatını kim veriyorsa denetimi o yapar. Sadece inşaatla ilgili yapar. Yani orada alınan ruhsata uygun olarak çekme mesafesi konmamışsa, kolonlarda, kirişlerde vesaire neyse inşaatla ilgili bir eksiklik var ise, eğer bu ruhsatı İl Özel İdaresi vermişse, İl Özel İdaresi, belediye vermişse belediye yapar.